sekiz yıl aradan sonra bugün ilk defa Pakistan'a geri dönen Benazir Butto'nun bulunduğu uçaktayız. Uçakta gördüğünüz gibi gerek basın mensupları gerek Benazir Butto'nun yakınları büyük bir heyecan içinde.
sekiz yıllık sürgün hayatı ve bugün kendi topraklarına kavuşma anı. Pakistan'ın eski başbakanlarından Benazir Butto bugün ülkesine döndü. O sekiz yıllık özlemin sona ereceği ana kadar Kanal D Haber'de o uçaktaydı. Benazir Butto'nun dönüş uçağında. Butto uçakta heyecanlıydı, onu sevenler Pakistan sokaklarında. Yüz binlerce kişi sokaklara döküldü ve bugünü bayram ilan etti. Ve Butto'nun uçağı Pakistan toprağına değdi. Kapı açıldı, Benazir Butto büyük bir coşkuyla halkı tarafından karşılandı. Önce böyle dua etti Benazir Butto. O halkını özlemişti, halkı da onu. Yüz binler onu görebilmek, dokunabilmek, fotoğrafını çekebilmek için birbirleriyle yarıştı. Çıkan afla birlikte Benazir Butto'yu şimdi Pakistan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimleri bekliyor. Bir yandan da Müşerref kendi koltuğunu korumak, Batı'nın desteğini yanında tutmak istiyor. Muhaliflerse bastırıyor. Butto'nun dönüşü bu açıdan Pakistan'da muhalefet için bir atılım fırsatı olarak görülüyor. Yüz binlerin bu ilgisi Benazir Butto'yu koltuğa oturtacak gibi görünüyor.